Dezenformasyonla Mücadele Topluluğu ve Üniversiteli A K Gençlik Topluluğu paydaşlığında düzenlenen, iletişim alanına ilişkin kurumları tanıyabileceğimiz, çalışma ortamı ve insan kaynakları sürecine ilişkin bilgi alacağımız İletişimde Kurumsallık konulu panele hoş geldiniz.
Ee, şöyle güzel de bir giriş yapmak istedik. Burada bu programları yaparak size e, bir şeyler katma niyetindeyiz. E, tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim.
Bu etkinliğimizin özellikle iki boyutta önem taşıdığını paylaşmak isterim. Bunlardan ilki ekranda da görmüş olduğunuz gibi iletişimde kurumsallık başlığı altında bir panel gerçekleşecek. Ve bu panelimizde medya ve iletişim alanı ile ilgili kamuda en önemli kurumlarımızın yöneticileri sizlerle bilgilerini, deneyimlerini, kurumların çalışma dinamiklerini, bu kurumlara giriş pratiklerini paylaşacak.
İletişimde Kurumsallık panelimizi başlatmak istiyorum. Değerli panelistlerimiz burada. Aslında dezenformasyonda konuşacağımız bir panel de olabilir belki hani süreç içerisinde. Mezunlarımız kurumlarda neyle karşılaşıyor, nasıl bir motivasyonla çalışıyor veya sizler uygulamada neler gerçekleştiriyorsunuz? Bunun üzerine aslında bir panel düzenlemeyi düşündük ve bunu da gerçekleştirdik.
Yalanın yayılma hızı maalesef doğrunun yayılma hızından daha fazla. Doğru bilgiyi ne kadar anlatırsanız anlatın, yalanın önüne geçmek için birlikte bir bütün olma ve doğru bilgiyi nereden bulacağımız noktasında hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. İlk okuduğumuz bir haber ilk aşamada bize doğru gelebilir ama bunun doğru olup olmadığına emin olmadan önce paylaşmamakta, şüphe duymakta aslında mücadelenin bir parçası. Bu talep doğrultusunda gerekli yerlerle iletişime geçilmiş ve oraya daha ferah, nezih ve işlem yapabildiğiniz bir yer açılmış.
TürkSat altı A yerli ve milli uydumuz Haziran ayında fırlatıldı. Hepiniz hani bu konu hakkında bilgi sahibi olmuşsunuz diye tahmin ediyorum. Şu anda da yörüngesinde arkadaşlar hep altyapı şirketi olarak geçeriz ama aslında uzayda da varız Türkiye olarak ve yerli ve milli imkanlarla yüzde seksen oranında yerli ve milli imkanlarla TürkSat altı A uydumuz TürkSat, TÜBİTAK, T A İ ve Aselsan işbirliğiyle yapıldı.
Gazze'de yaşanan katliamı tarafsız bir şekilde dünyaya duyuran en etkili haber ajansı biziz, Anadolu Ajansı'yız. Bu konuda kanıt kitabını çıkarttık, Birleşmiş Milletler'e sunduk. Oradaki görsellerimizden oluşan kanıt sergisi Türkiye'nin ve dünyanın birçok kentinde sergilendi, sergiler açıldı. Yine Hatay'da çalışacak olan bir arkadaşımız var. Bunların yerleri şu an rezerve edilmiş durumda. Burada sizlere çok büyük iş düşüyor. Yeni mezun olan öğrencilerimizin tek bir atım hakkı var. Onu çok iyi planlamanız ve çok iyi kullanmanız gerekiyor.
Teşekkür belgesini almak üzere kürsüye davet ediyorum. Mustafa Öner Dikdere'yi teşekkür belgesini almak üzere.